Merhaba arkadaşlar. Bir gün yere bakın. Arabalarımızı nasıl dizmişim ama bunlar kasa yapmış böyle.
Ne kadar güzel dizmişsin Ertuğrul.
Kaza yapmışlar. Evet, kaza yapmışlar bunlar.
Ertuğrul ne kadar çok arabam var.
Evet. Baba. Git.
Ertuğrul, savaş uçağın çok güzelmiş.
Yine bak. Evet. Buralarda nasıl dizmişsin?
Ertuğrul, yeni motorunu gösterelim mi?
Evet.
Büyük motor. Alır mısın onu?
Evet bak bu da.
Yeni motorun çok güzel.
Hem siz bunu görmediniz.
Neyi?
Bak burada, burada arabalar daha var. Bakın burada arabalar daha var.
Wow, çok güzel.
Bunlar park etti. Buraya.
Motorun da var orada. Gösterir misin?
Evet. Hem arabası da var. Bak, bakın.
Motor çok güzel.
Arabası da güzel.
Arabası da mı var?
Evet. Buraya park ettim. Buraya. Böyle. Motoru.
Benim favori arabam orada. Bak sarı. Yerde. Polis arabasının yanında. Oluyor.
Robot esmesi.
Çok güzel araba Ertuğrul.
Evet. Robota dönüşeceğim. Bak robot.
Öyle mi?
Evet.
Efsane dizmişsin. Oo, Ferrari'ler falan da var.
Evet. Sandalyeyi ben şuraya koydum.
Çekici var.
Evet.
Kırmızı Ferrari var.
Evet. Ama çarpmışsınlar. Bu var.
Bagajı mı açılıyor? Çok güzel. Monster Truck'lar var.
Evet. Bir sürü.
Fena. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Aa.
Oo, geleceğe dönüşün arabası, uçan araba.
Nasıl koymuşsun be?
B M W, Supra. Bu polis arabası markası ne belli değil. Mustang, Lamborghini,
Evet. Evet.
Mercedes G kasa, Mercedes efsane kasa, minibüsler, Bugatti.
Gel kasa bu mu? Bu kadar.
Bugatti de fena.
Bu var.
Oo, Cybertruck.
Evet.
Çok güzel. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere.
Evet.
Değil mi Ertuğrul?
Evet.
Bay bay yap bakalım. Hoşça kalın.
İstiyorum ama istemiyorum.